Manisa Alaşehir 6. Gençlik Kolları Olağan Kongresi pandemi nedeniyle sınırlı sayıda katılımcıyla yapıldı.
AK Parti Manisa İl Başkan Vekili Teşkilat Başkanı Ataman Taytaş, AK Parti Alaşehir İlçe Başkanı Yaşar Demirel, AK Parti Manisa İl Gençlik Kolları Başkanı Ender Gök, AK Parti Manisa Kadın Kolları İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi Alaşehir İlçe Başkanı Necdet Türk, Milliyetçi Hareket Partisi Alaşehir İlçe Kadın Kolları Başkanı, Eski Belediye Başkanı Ali Uçak ve sınırlı sayıda davetli katılarak kongre gerçekleştirildi. Katılımcılar kongrede birer konuşma yaptı.
Ak Gençliği birer okul olarak görüyoruz. Çok şükür bu okulda örnek olacak, bizlere rol modellik yapacak bir kişiyi Rabbim karşımıza çıkardı. Bu kişi dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Hak ettikleri değeri veren, gençleri görev vermekten çekinmeyen bir anlayışa sahiptir. Milletvekili, belediye başkanı, meclis üyesi seçilme yaşını 30'dan 18'e indirmesi ve akabinde pırıl pırıl gençlerimizi vazifelendirmesi bunun en bariz, bariz örneğidir.
Gençler tabii heyecanlı. Önümüzde bir süreç var. Tabii ki enerjimizi arttırmamız lazım. Bugün inandığın yolda yürü Gençlik Kongresi olduğu için çok fazla kendimizden değil, gençlerin konuşması, gençliğin kongresini yapalım.
Bu aileyi geliştirmemiz, bu aidiyeti büyütmemiz, Recep Tayyip Erdoğan'a omuz olabilmemiz, destek olabilmemiz. Dünyanın bir ucunda kim var denildiğinde ben varım diyebilen bir lider. Ve ben varım diyebilen bir liderin de arkasında kim var denildiğinde ben varım diyebilen bir gençlik olması gerekiyor.
Pandemi sürecinde Covid-19 mücadelesi olduğundan sınırlı sayıda davetliyle gerçekleştirilen kongre tamamlandı.
Alaşehir 6. olan kongremizi, Gençlik Kolları Kongremizi bugün ayın 17'sinde yapmış bulunmaktayız. Sevgili il başkanım, sevgili ilçe başkanlarım ve kadın kolları başkanlarımızla birlikte çok coşkulu bir kongre atlattık. Allah nasip ederse inşallah 2023'te Alaşehir'den başlayan, Ankara'da devam eden çok değerli bir bayrağı inşallah Alaşehir'de dalgalandıracağız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bugün Alaşehir ilçemizin 6. olan Gençlik Kolları Kongresi'ni gerçekleştirmek üzere Alaşehir ilçemizdeyiz. Tabii bizler Gençlik Kolları Kongrelerini bir düğün olarak görüyoruz. Bugün Alaşehir'imizin düğününü gerçekleştirdik. Gençlik Kolları ilçe kongre takvimimiz hızla devam ediyor. Manisa'da 17 ilçemizin kongre takvimini 7 Kasım itibariyle tamamlamış olacağız inşallah. AK Parti'de gençlik siyaseti çok önemlidir. AK Parti gençlere önem veren, gençlere değer veren bir partidir. Hamdolsun ki gençliğin içinden gelen bir lider Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la siyaset yapma ve ondan bir şeyler öğrenebilme şerefine nail olmuş gençleriz.